Ya arkadaşlar kayıt kesilmiş ya. Bulgaristan fethederken kayıt nasıl kesilir? Yarım kaldı fethi. Lan yok lan neler? Lan. Nasıl yeneceğim oğlum ben bunu? Ordu. Ordu evet. Ordu basmalıyım. Lan. 78 ne? Lan Suriye ne alaka? Sinir oldum. Saldır sen de. Lan Avusturya ne alaka? Param da bitti.
Ne yaptın be? Suyun üstünden geçti Allah seni. Ayağım gitti. Ayağım gitti. Kapaklanıyordu şimdi. Suyun üstünden tövbe estağfurullah.
Ya Avusturya sen de ta nereden nereye savaş ilan ediyorsun ya?
Aynen öyle. Sen kızının arkasında duracaksın. Milletin kızının değil.
Oh. Tamam kabul etti. Güzel. Hayır. Nasıl yeneceğiz lan biz bunları? Bekleyin lan siz. Çok pis geleceğim. Geber lan geber geber. Hayır horuma. Madem Atina'yı aldın. Yüzleş bakalım. Oradan mı saldırıyorum oradan da hadi bakayım.
Ne oldu? Ha? Ulan Bulgaristan. Adam olacaktın. Oldun mu? Olmadı. Ben ne yapıyorum? Bonbon. Hop hop. Oy. Demek öyle Bulgaristan.
Kısa programda. Siyah da var da beyaz orada şey falan var. Bunlar siyah. Tamam ama siyah. Siyah da var. Siyah. Ha, siyah da.
Tüm saldırılarım başarılı olursa bye bye Bulgaristan olur. Ve bye bye Bulgaristan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün Bulgaristan ve Arnavutluğu aldık arkadaşlar. Evet. Videomuz bu kadardı. Eğer ki beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Üçüncü partta görüşürüz. Bay bay. Videonun içinde Makedonya'yı alacağım. Bay bay.